Ons altında biliyorsunuz ki ta ki 3300 dolarlardan beri bahsettiğimiz hedefimiz vardı. 4000 dolar defalarca geçmişteki bütün videolarda izlediğinizde ons altın, altın hedeflerimizin 4000 dolar olduğunu, hatta 4058, geçtiğimiz hafta 4058'den mi ne bahsetmiştik? 4058, 4060 dolarlar geldi. Şu an bugün baktığımızda doğal olarak %2'lik bir düşüş var. Burada düşüşler nereye kadar normal? Ons altında şurası bizim için şu an bir direnç, pardon destek. 3930 dolarlar eğer aşağı kırılırsa sırasıyla daha önce bizim için hedef olan, zirve olan, direnç olan hedefler, daha doğrusu seviyeler bizim için artık bir destek konumunda olacak. Ve 3857 dolar daha sonra da aşağıda hedeflerimiz, desteklerimiz daha doğrusu var. Hedefimiz geldi. Aylardır bahsettiğimiz 4000 dolar seviyesi ons altında geldi. Geçtiğimiz hafta da bahsetmiştik. Bu hedeflerimiz geldi ve bundan sonra bir düzeltme olabilir demiştik. Nitekim bugün bir düzeltme geldi ama nereye kadar düşer? Tekrar toparlanıp yukarıya gider mi? Takip etmek gerekiyor. Teknik seviyeler önemli. Teknik seviye olmadan siz nereden alacağınızı, nereden satacağınızı bilemezsiniz. Onun için bir hisseyi, bir yatırım aracını vesaire nereden alıp nereden satmayı bilmek istiyorsanız teknik analiz öğrenmeniz şart, şart, şart. Bizim de teknik analiz kursumuz var biliyorsunuz. Katıl bölümünden, YouTube katıl bölümünden teknik analiz kursumuza katılabilirsiniz. Ayrıca daha önceleri, daha doğrusu yıllardır Udemy'de teknik analiz kursumuz mevcut. Videonun açıklama bölümünde teknik analiz kursu linki mevcut. Oradan dilerseniz satın alıp izleyebilirsiniz. Devam edelim. Ons altında bahsettik. Gram altında da aynı şekilde %2'lik bir düşüş var. Biliyorsunuz ki şuralardayken 4300 TL seviyelerindeyken eğer şu 4330'lar yanılmıyorsam bahsetmiştik destek olarak. Burası kırılmadığı sürece yön yukarı demiştik. Kırıldığı zaman da şu gördüğünüz gram altında 2023'ten gelen bir yükselen trendimiz var turkuazla. Orası hedefimiz olacaktı ama kırılmadı. Bir fake attı. Sonra yukarıya doğru 4500'ün aşılmasıyla beraber ne demiştik? Bizim 5000 TL hedefimiz var. Hatta onun üstünde 5250 TL gram altında hedefimiz vardı. Nitekim 5000'de geldi, 5250 de geldi. Hatta şöyle baktığımızda şu an grafikte 5450'ye kadar geldi. 5447 TL'ye kadar gram altın geldi. Burası şu an kısa vade için, tabii ki kısa vade için bir direnç, bir zirve. 5500 6000 beklentimiz de vardı ama tabii daha sonra gördüğünüz gibi bakın 5900 var. Ama o daha sonra bir düzeltmeden sonra orayı bekliyoruz. Hiç belli olmaz.
Türkiye şartlarında ne olacağı gram altın en azından hiç belli olmuyor. Şu an hedeflerimiz geldi. Destek noktası baktığımızda 5000 TL psikolojik bir alan burası. 5000 TL'nin altına düşerse 4800'ler vesaire gelecekler ama şu an burada bugün %2'lük bir düşüş geldi diye tabii ki her şey bitmiş değil. Takip edeceğiz. 5447 artık bizim için zirve dedik. 5000-5250 TL destekleri var. Takip edeceğiz. Bakalım nereye kadar düşecek veyahut da tekrar sert bir şekilde yukarıya yönünü çevirip trendine devam mı edecek? Gram altını da ons altını da izleyeceğiz.